Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Kahire gezisinden sonra Hurghada'ya giderken yine mutlu bir şekilde iki istasyonda durduk. Yediğimiz yemeğin iki katını ödedik çünkü yabancı olduğumuz için. Yemekleri berbattı, matematik zekaları zaten sıfırdı, İngilizceleri de olmamaları gibi hayatımızı zorlaştırdılar. Şu an mola verdik. Benzin istasyonunun orada bir market vardı lokantanın yanında. Lokantada zaten çok sorun yaşadık. E, matematik zekaları olmadığı için. Neyse markette gezdireyim dedim size ne değişik şeyler var diye. Bilmiyorum, cimrilik edip hiç, hiçbirini almadım. Hurghada'da da daha çok harcamak istedim galiba. Yani param vardı. Hatta iki yüz dolar arttırıp geldim ona rağmen. Ama kardeşlerimden tadına baktım. İyi ki almamışım. Tatları da çok kötüydü. Sosyal medyadaki görsellerle uyuşmayınca gerçekten şoka uğradık. Çünkü bildiğim mahalle arasında İstanbul Sultan Gazi'ye çok benziyor ama apart otel olduğu için e, mutfağı var. Tabii buzdolap boş. Çamaşırlarımızı yıkayabiliyoruz. Yani güzel bir oteldi. En azından klimalıydı. Düzgün çalışıyordu. Ses yoktu en azından. Rahatça uyuyabildik. Hurghada daha iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Booking'de rezervasyonuna kapatılmış. O kadar kötüydü. Duşa gireceğim şimdi. Ondan sonra da kurutma makinesi falan almadım. Sıkıntı yaşıyorum. Mısır'ın ikinci durağı Hurghada'ya geldik. Biraz yorucuydu. altı saatlik uzun yoldan geldik. Sorunlar yaşadık. Yine paylaşacağım.
Hazır mısınız? <laughs> Merhabalar. Hazırsanız çıkıyoruz.
Evet, biz hazırız.
Buyurun efendim.
Buralara bakınca daha da çok <laughs> kötü bir yerde kaldığımızı. Bak içi güzel.
Yani biraz tabii tabii içi güzel ama tabii içi seni, içi seni dışı beni yakar gibi bir durum gerçekten.
Ama böyle şey arası. Ama bu kadar seste de kalmıyoruz. Öyle diyebilir miyiz? Bak burada daha çok ses var.
Yani şu an
Evet, bizdeki vizyon. <laughs>
peki vizyon harika. Ee, şu anda Mısır'ın Hurghada şehrindeyiz.
Evet. Burada şöyle çekelim.
Hmm.
Güzel kafeler var.
Nurseren Nargile buraya
Ay hepsi adam. Sonra bak şu
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the day. I love it when you say my name real slow.
Nursena hazır. Valla akşam için coşturacak.
All my love is yours.
Aa, İstanbul'a benzemiyor mu?
Çıkılabiliyor muydu acaba?
Evet.
Hakikaten hayır, çıkılabilirse her zaman.
Gece buradayım. Tabii ki de çıkacağım.
Şirketi Turkish Travel. Hı hı.
Sadece bakın, dokunmayın.
Okay.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes.
Okey. Okey, bismillah.
Ha. Evet evet. Bu bedevi e, şey bünyesinde de Azerbaycan'da gösterdiği.
Nefes alamıyorum.
Al. Sana zahmet. İstersen de büyüğünü sana.
Hmm. Birazcık e, Cüneyt parfümü bırakabilirsin. Hmm, bekle.
Okey.
Çantada bırakacağız oraya. Ha.
Hayır bir dakika.
Evet. Boş ver. Ben de yarısını ben yedim, yarısını deveye verdim.
صناعة الملابس،
Onun e, yününden işte kıyafetler için kullanılıyormuş.
لأنها بتكون علاج للقلب وال... والكلى مع بعض.
Yani şey için, dalak ve kalp için bütün dünyada deve eti bilinen bir tedavi yöntemiymiş.
بالنسبة للبن الجمل بيستخدم لعلاج الأطفال لما بتكون لسه مولودة لسن ست سنين، إذا كان عندهم مشكلة في اللسان ما بيعرفوش يتكلموا، الدكاترة بتنصحهم إن هم يشربوا لبن الجمل.
E, deve sütü e, çocukların sağlığı için çok önemli bir yeri varmış deve sütü. Aynı e, işte konuşamamak, diş etiyle alakalı, dişle alakalı sorunlarda da yine deve e, devenin sütü e, ilaç olarak kullanılıyormuş. Kaç var? Satıyorum diyor. İsmi Hamdan ve romatizmalara vesaire, bu işte eklem yerlerine vesaire çok iyi geliyormuş arkadaşlar. Şu paylaşalım mı?
ده اسمه لبن الجمل.
Ne veriyorsun?
Aa, tamamen.
طبيعي،
طبيعي.
بس ريحته روعة جدا.
كله علاج مية في المية هنا طبيعي.
Aha, Afrika Airport.
Sen de gel.
E, kabile şeklinde, e, büyük aileler şeklinde yaşarlarmış ama tabii ki hani azalmış. E, burada Mısır'dan, işte Yemen'den e, göç almış.
لأن مصر في قديم الزمن كانت قبطية.
Çok eskiden.
قبطي
Bedeviler nasıl göç ediyor onu sorsana.
Kıpt yani şu mana yani.
قبطي عندنا بالمصري اللي بيتقال عليها اللي هو شخص الفصيلة بتاعته إن هو بيتكلم عربي،
Sınır kapısına nasıl geçiyorlar? Uçarak değil herhalde, yürüyordu. Arabayla.
Hı hı.
لكن أصله يعتبر فرعوني.
Ne bileyim.
إحنا عرب
Gerçek Mısırlılar aslında hani e, Firavunlu zamanlarından gelen Firavunlardan. Bizim aslımız aslında o diyor.
بس إحنا.
Safire'deyiz. Uhu! Yalnız. El sallayın. El sallayın.
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. One neuron, you're alive. Two neurons, You're moving.
Bu da güzelmiş aslında ama bunlardan aldık biz. Bunun, bunlar şey yüz, yüz, yüz elli, üç yüz.
Kullanmam ben.
Kullanmaz mısın? Ben severim.
Ben biraz gezeyim bari. Onlar da değil. Aa, baksanıza.
Sen almadın mı şey?
Alayım mı bunu? Ben içiyor musun?
Güzel şunlar.
Ay ben ödüyorum. Anneciğim otur gel.
Biz üç kişiyiz. Neresi?
E, markete girmek, e, poşetle girmek yasak. Böyle büyük bir markete. O yüzden sadece e, böyle etiket koyuyorlar. E, fiyatları göstereyim size. Ama onun fiyatına bakayım size. Sizin için. Aa, bunu biz daha ucuz almış, daha pahalıya aldık. Ama burada fiyatları e, yüz on dört, yüz seksen, yani altmış pound bunlar. Abur cuburlara bakalım hemen sizlerle. Fiyatlar şu şekilde. Xiaomi'ye gittik. Xiaomi'de powerbanklar. Yani acaba alayım mı almayayım mı onu düşündüm.
Şöyle değişik şeyler var. Kaç pound I don't know.
Ne diyeyim?
Ablam maymuna bak.
Ha?
Burada değişik şeyler var. Bunu merak ettim. Çok güzel, beş pound. Zaten on pound'um kaldı. on pound'um kaldı. Oh my god. on pound'um kaldı. on pound'luk bakalım. Şu çaylar.
Yok daha tabii ki şey.
Şöyle çaylar full. Ee, çay alacağım annem için. Dünyaca ünlü camiye geldik. El Kadir Camisi. Şurada yazıyor. El Kadir. Buraya maalesef e, burada bir euro bir dolar karşılığında girebiliyorsunuz. E, kıyafet, elbise ve başörtü alarak. Tabii ekstraya giriyor. iki dolar, iki euro. Burada dolar ya da euro change yapabiliyorsunuz. Burada camiye erkekler istediği gibi girebiliyor. Kısa kollu, kısa şortlu ama kadınlar bırak böyle gelmeme rağmen sadece kolum uzun. Üstüme bir şey alacaktım. Kafama eşarp alacaktım sadece. Buraya giremiyoruz çünkü e, saçım açık ve elbise giymediğim için katı kuralları var. Mısır milletine e, bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Bu, burada sekiz gündür buradayım. Bütün turistler çekiyor çünkü açıklar buraya girmesi yasak. sekiz gündür buradayım. Kahire'den Hurghada'ya geldik. Luxor'a geçecektik ama çok yorucuydu. Bütün denizle alakalı, suyla alakalı bütün turlara katıldım. doksan dolar e, tura verdim Kahire turuna. Hiç memnun kalmadım. Hurghada'da bugün son gün, akşam onda Kahire'ye geçiyoruz. Kahire'den uçak havalimanımız orada. E, oradan da alışveriş yapmayı düşünüyorum.
Bakayım diğer fotoğrafıma. Sefa gel. Video. Sefa gelse fotoğraf. Senin ay şey Apple Watch olan varsa
Başlangıcımız biraz eksiklerle başladı ama bitişte tamız.
Evet. Bu arada kendinden bahsediyorsun galiba eksik.
Elhamdülillah. <laughs>
The aircraft, please.
Eşyalar yaralanmanıza sebep olabilir. Uçağımız park